Merhabalar, bu dersimizde analitik düzlemde bir doğrunun eğimi nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Öncelikli olarak eğim açısı nedir onu hatırlatalım. Herhangi bir doğrunun analitik düzlemde x ekseni ile pozitif yönde yapmış olduğu açının açıya biz bu doğrunun eğim açısı diyoruz. Bir doğrunun eğim açısı dar açı olabilir, geniş açı olabilir, dik açı olabilir, bir de sıfır derece olabilir. Eğim açısının tanjantına biz doğrunun eğimi diyoruz. Bu açıya göre pozitif ya da negatif olabilir veya tanımsız ya da sıfır olabilir. Şimdi bunların ne olduğunu vurgulayalım. Eğer doğrunun eğim açısı dar açı ise dar açının tanjantı pozitif olduğu için doğrunun eğimi de pozitif olur. Geniş açı olursa geniş açının tanjantı negatif olduğundan dolayı bu doğruların da eğimleri negatif olur. Şöyle de diyebiliriz bunu biz. Sağ tarafa yatık olan doğruların eğimleri pozitif, sola yatık olan doğruların eğimleri negatif olur. Eğer doğrunun eğim açısı sıfır derece ise tanjant sıfır, sıfır olduğundan dolayı bu doğruların eğimleri sıfırdır. Bunlar hangi doğrulardır? Y eşittir A şeklindeki doğrulardır. Öyleyse örneğin y eşittir iki, y eşittir bir bölü iki gibi doğruların eğimleri her zaman nedir? Sıfırdır. Eğer doğru x eksenine dik olursa, yani x eşittir iki, x eşittir eksi beş gibi doğrular olursa bu doğruların eğim açısı doksan derece olduğundan ve doksan derecenin de tanjantı tanımsız olduğundan dolayı bunların eğimlerinden söz edemeyiz. Yani bir anlamda bunlar nedir? Eğik değil, x eksenine dik doğrulardır. Bir doğrunun eğiminin eğim açısının tanjantı olduğunu belirtmiştik. Öyleyse tanjantın ne olduğunu, dik üçgende tanjant nasıl bulunuyor bunu bir hatırlayalım. Çünkü soruların çözümünde bunu kullanacağız. Herhangi bir açının tanjantı bir dik üçgende karşı dik kenarın komşu dik kenara olan oranıdır. Eğer açı geniş açı olursa bunun tanjantını bulurken bu geniş açıya komşu olan, yani bunun bütünleri olan dar açının nesini bulacağız? Tanjantını bulacağız ve bu dar açının tanjantının negatiflisini alacağız. Geniş açının tanjantını bulurken. Bütünler açıların tanjantlarının mutlak değerleri birbirine eşittir. Örneğin tanjant kırk beş bir iken tanjant yüz otuz beş bunun bütünleri olduğundan dolayı birin negatif olan eksi birdir.
Şimdi doğruların eğimi ile ilgili bir örnek yapalım. İki tane farklı doğru var. Her iki doğrunun da ayrı ayrı eğimlerini bulalım. Şimdi eğim neydi? Bir doğrunun pozitif yönde x ekseni ile yapmış olduğu açının tanjantıydı. O zaman bu doğruda bu açının nesini bulacağız? Tanjantını bulacağız. E bunun karşısında bir dik kenar olmadığından hemen komşusu olan, onun bütünleri olan şuradaki dar açının tanjantını bulacağız. Tanjant beta nedir? Karşı dik kenar bir, komşu dik kenar iki birim. Bunun tanjantı bir bölü iki. Öyleyse tanjant alfa nedir? Bunun eksilisi olan eksi bir bölü ikidir. Buna göre bu doğrunun eğimi de nedir? Eksi bir bölü ikidir. Şimdi gelelim bu doğruya. Bu doğrunun eğim açısı burası. E bu açıyla bu açı ters açılardır. Birbirine eşittir ölçüleri. E bu doğrunun eğimi de tanjant alfadır. Tanjant alfa nedir? Burada bir dik üçgen olduğuna göre karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Karşı dik kenarın uzunluğu üç birim. Komşu dik kenarın uzunluğu iki birim. üç bölü ikidir. Açı dar açı olduğundan dolayı eğimi nedir? Pozitiftir. Az önceki doğrunun eğim açısı geniş açıdır. Dolayısıyla eğimi negatif olur. Deminden söylemiştim. Pratik olarak şu aklımızda olursa daha net karar vermiş oluruz. Sol tarafa yatıksa eğimi negatif, sağa yatıksa pozitif. A B doğrusunun eğimi dört bölü üç verilmiş. A B doğrusu bu. Öyleyse bu doğrunun eğim açısının tanjantını dört bölü üçe eşitlememiz gerekiyor. A D uzunluğu bilinmiyor. Buna A diyelim. Tanjant alfa nedir? A bölü altıdır. E bu tanjant bölü alfa neydi? Şuna M bir dersek A B doğrusunun eğimiydi. A bölü B eş, pardon A bölü altı eşittir dört bölü üç. Buradan A ne bulunur? sekiz bulunur. Şimdi burası sekiz birim olduğuna göre A C'nin eğimini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. A C doğrusunun eğimi şuradaki açının tanjantının negatiflisidir. E buradan da tanjant beta nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar ikidir. E doğrunun eğimi nedir? Şu açıya teta dersek bu doğrunun eğimi eksi ikidir. Sola yatık olduğundan dolayı bunun negatiflisini almamız gerekir eğim olarak alırken. Evet, doğruların eğimler oranı soruluyor. D iki doğrusunun eğimi sola yatık olduğundan dolayı şuradaki açının tanjantının negatiflisidir.
Bu, buradaki açının tanjantı nedir? beş bölü iki. Öyleyse doğrunun eğimi eksi beş bölü ikidir. Çünkü şuradaki geniş açıdır. Geniş açının tanjantı her zaman negatiftir. M birin eğimi ise şurası yüz otuz beş derecedir. Tanjant yüz otuz beş. Tanjant kırk beşin negatiflisine eşittir. Eksi birdir. M bir, şura M ikiyi düzeltelim. M bir bölü M iki de nedir? Eksi bir bölü eksi beş bölü ikiden eksinin eksiye bölümü pozitif. İkinci rasyonel sayı olduğundan ters çevirirsek iki bölü beştir. Evet, doğrulan eğimde, eğiminde şu açıların tanjantı sık sık karşımıza çıkıyor. Çünkü biz eğimi ne dedik? Eğim açının tanjantı dedik. Öyleyse bunları bir hatırlayalım. Tanjant otuz bir bölü kök üç, tanjant kırk beş bir, tanjant altmış kök üç. Bunların bütünleri olan tanjant yüz yirmi, tanjant altmışın eksilisine eksi kök üç. yüz otuz beşin tanjantı, tanjant kırk beşin negatiflisine eksi bir. Tanjant yüz elli de eksi bir bölü kök üçtür. Şimdi buraya kadar biz bir doğrunun eğim açısı verildiğinde eğimini, eğiminin nasıl bulunduğunu ya da doğrunun e, oluşturduğu dik üçgenin tanjantı e, bulunabiliyorsa e, bu durumda eğimin nasıl bulunduğunu öğrendik. Şimdi ise bir doğrunun iki tane noktası verildiğinde eğim nasıl bulunur onu öğreneceğiz ve sonra bunlarla ilgili bol bol örnek çözeceğiz. İki noktası verilen doğrunun eğimi bulunurken ordinatların farkını absislerin farkına böleceğiz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Hangi noktanın ordinatıyla başladıysak onun absisiyle devam edeceğiz. Burada y birden y iki çıkartıldığı için x birden de x iki çıkartılması gerekir. Veya y ikiden y biri çıkartıyorsak x ikiden de x biri çıkartıp oranlamamız gerekir eğimi bulurken. Şimdi doğrunun pozitif yönde, x ekseni pozitif yönde yapmış olduğu açının ölçüsü verilmiş. Öyleyse eğimin de verilmesi anlamına geliyor bu. Çünkü doğrunun eğimi bu açının nesiydi? Tanjantıydı. Az önce öğrendik, tanjant yüz otuz beş eksi birdir. Öyleyse bu doğrunun şu iki noktayı kullanarak bulunan eğimi de nedir? Eksi birdir. İki noktası verilen doğrunun eğimi neydi? Ordinatların farkının apsisinin farkının olan oranıydı. Şuradan başlıyorum. üç eksi eksi dört ne olur? üç artı dört olur. Sonra k eksi bir nedir? Eksi birdir. Burası yedi. yedi bölü k eksi bir eksi bir olduğuna göre k eksi bir ne olması lazım? Eksi yedi. Eksi biri sağ tarafa alırsak k değerinde bulunur. Eksi altı bulunur.
Evet, bu üç noktada aynı doğru üzerinde yer alıyormuş. Buna göre A değeri nedir diye soruluyor. Şimdi bu doğrunun eğimi hangi iki noktayı alırsak alalım eğim nedir? Aynıdır, değişmez. Yani ben bu doğrunun eğimini A ve B noktalarını kullanarak bulabileceğim gibi B ile C'yi de kullanarak ne yapabilirim? Bulabilirim. Öyleyse her iki e, duruma göre de eğimi yazalım. Şimdi A B'ye göre eğimi yazıyorum. Ordinatların farkını alacağım. iki eksi bir, bir bölü üç eksi eksi ne olur? Bakın buraya dikkat edelim. üçten eksi ikiyi çıkartırken ne olur? Burası beş olur. Yani şurası artı olacak. Eşittir. Şimdi bir de B ve C'ye göre eğim yazıyorum. üç eksi iki bir bölü A eksi bir. Bakın bu pozitif olduğundan burası ne olacak? Çıkartırken eksi üç, burası eksi üç olacak. bir bölü A eksi dört. Şunlar aynı olduğuna göre A eksi dört ne eşittir? beş eşittir. A buradan ne bulunur? dokuz. Evet, şimdi de bir doğrunun denklemi verildiğinde bu doğrunun eğimini nasıl tespit edeceğiz? Bunu öğrenelim. İki noktası belli olan doğrunun eğimini öğrenmiştik. Eğim açısı verilen doğrunun eğimini de öğrenmiştik. Şimdi sıra neye geldi? Denklemleri verilen bir doğrunun, denklemleri verilen doğruların eğimleri nasıl bulacak? Ona sıra geldi. Eğer e, doğrunun denklemi y sadece sol tarafta ya da sağ tarafta tek başına bulunuyorsa x'in katsayısı doğrunun eğimidir. Eğer doğrunun denklemi kapalı halde verilirse şu şekilde biz bu denklemi e, y'yi yalnız bıraktıktan e, yalnız e, bırakıp o şekilde de eğim bulabileceğimiz gibi kısaca şöyle de bulabiliriz. X'in katsayısının katsayısının eksilisini neye böleceğiz? Y'nin katsayısına böleceğiz. Evet, şimdi bu anlattıklarımızı hemen birkaç örnekle pekiştirelim. X'in katsayısı dört olduğundan eğimi dört olur. Bakın aynı şekilde eğim beş. Çünkü niye hep burada y'ler yalnız. Ama şurada hemen üçtür diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? Şurada y'nin katsayısının ne olması lazım? bir olması lazım. Yani sol tarafta sadece y yer almalı. Öyleyse buradaki ikiyi ne yapacağız? Karşı tarafa bölü olarak alacağız. E bu durumda x'in katsayısı ne oldu? üç bölü iki oldu. Şimdi şu doğrunun eğimine az önce söylemiştik. X'in katsayısının negatiflisini ne yapıyoruz? Y'nin katsayısına bölüyoruz. Şimdi y eşittir dört doğrusunun eğimi ise şu şekilde bulunacağı, bulunabileceği gibi bakın y eşittir dört doğrusu nedir?
Şöyle bir doğrudur. E bu doğrunun eğimi nedir? Bakın x eksenine paraleldir. Eğim açısı sıfırdır. Öyleyse eğimi sıfırdır. X eşittir beş doğrusu ise x eşittir beş doğrusu nedir? Şu şekildedir. Yani x eksenine diktir. Öyleyse bunun eğimi nedir? Dik olduğundan dolayı tanımsızdır. Yani eğimi yoktur. Evet, denklemi verilen bu doğrunun eğim açısı e, dar açı ise e, bunun eğimi nedir? Pozitiftir. Sıfırdan büyüktür. Şimdi denklemi şu şekilde verilen bir doğrunun eğimi neydi? X'in katsayısıydı. Yani şöyle bir doğruda eğim şuradaki sayıydı. Madem burada e, bu şekilde verildiğine göre eğim nedir burada? dokuz eksi a karedir. Bu nedir? Sıfırdan büyüktür. Öyleyse a kare nedir? dokuzdan küçük olmalı. dokuz eksi a karenin sıfırdan büyük olabilmesi için. Şimdi bura bize ne anlatıyor? Karesi dokuzdan küçük olan sayılar hangi aralıkta yer alır? Bu soruluyor bize. Bakın sayı doğrusunu şöyle bir hatırlayacak olursak hangi sayıların kareleri dokuzdan küçük olur? Bakın üçün sağ tarafından bir sayı alırsanız ne olur? Bunun karesi dokuzdan büyük olur. Veya eksi üçün solundan bir sayı alırsanız karesi ne olur? Kare her zaman pozitif olacağından dolayı. Mesela eksi dördün karesini düşünün. Nedir? on altıdır. E, dolayısıyla şu şarta uymaz. E, bu şarta uyan sayılar nerede yer alır? Eksi üç ile üç aralığında yer alır. Dolayısıyla A'nın bulunduğu aralık eksi üç, üç aralığıdır. İki doğrunun paralellik şartı şu, ya da şöyle söyleyelim. Paralel doğruların eğimler arasında nasıl bir bağıntı vardır? Şimdi doğrular paralel olunca ne olur? Şu eğim açıları birbirine eşit olur yöndeşlikten dolayı. E, eşit olan açıların tanjantları da aynı olacağı için paralel olan doğruların eğimleri her zaman eşittir. Eğer doğrular dik olursa bunların eğimleri arasında nasıl bir bağıntı var onu öğrenelim. Şimdi D bir doğrusunu D iki doğrusuna burada ne? Dik. Şimdi alfa açısının tanjantı nedir? Daha doğrusu D birin eğimi nedir? A bölü B'dir. Neyin eğimi bu? D birin eğimi. Şimdi B ikinin eğimi ise şuradaki açının tanjantının negatiflisidir. E buradaki açının tanjantı ne? B bölü A. E bunun negatiflisi olacağından dolayı bu ikisinin çarpımı ne olur? Eksi bir olur. Bu nedenle birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir.
Şimdi A ve B noktalarından geçen doğru C ve D noktalarından geçen doğruya paralelmiş örnekte. Öyleyse bunların eğimleri nedir? Birbirine eşittir. Yani A ve B'den bulacağımız eğimle C ve D'den bulacağımız eğim nedir? Birbirine eşittir. A ve B'den eğimi bulalım. Eğim neydi iki nokta verildiğinde? Ordinatların farkının absislerin farkına olan oranıydı. üç eksi iki bir. Sonra iki eksi eksi bir ne olacak? üç eşittir. Şimdi C ve D'ye göre eğim yazıyoruz. A artı bir eksi bir ne olur? A artı bir eksi bir A olacak. Yine de yazalım buraya. Nereden başladık fark yazmaya? Bu nokta, e, D noktasından başladık. Bakın değerli öğrenciler, buraya dikkat ediyoruz. Şimdi ne ile devam ediyoruz? Eksi iki eksi A ile devam ediyoruz. Eksi iki eksi A. E, burayı düzenleyip ne yapalım? A'yı bulalım. A olur burası. Eksi iki eksi A. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç A eşittir eksi iki eksi A. Buradaki eksi A bu tarafa ne olarak geçer? Pozitif olarak geçer. E, çarpım durumunda olduğu için dört karşı tarafa bölü olarak geçer. Eksi bir bölü ikidir. Evet, şimdi de A ve B'de geçen e, doğrunun C ve D'den geçen doğruya dik olduğu veriliyor. E, deminden hatırlatmıştık. İki tane doğru eğer birbirine dikse bunların eğimleri çarpımı eksi birdir. C ve D'den geçen doğrunun eğimini bulup bu bilgiyi kullanarak A ve B'den geçen doğrunun eğimini kolaylıkla bulabiliriz. Şimdi C ve D'den geçen doğrunun eğimi nedir? Ordinatların farkını alıyorum. D noktasından başlıyorum. bir eksi eksi iki ne olur? Artı ikiye dönüşür. bir eksi üç nedir burası? üç bölü eksi iki. C ve D'den geçen doğrunun eğimi neymiş? Eksi üç bölü iki. Öyleyse buna dik olan doğrunun eğimi ne olur? Çarpımlar eksi bir olması için iki bölü üç olması lazım. Şimdi biz eksi üç bölü iki neyle çarparsak eksi bir olur? Hem toplamaya göre tersini hem de çarpmaya göre tersi olan iki bölü üç ile çarptığımızda eksi bir olur. Bu nedenle A ve B'den geçen doğrunun eğimi iki bölü üçtür. Ne yapacağız? A ve B'ye göre bulduğumuz eğimi iki bölü üçe eşitleyeceğiz. Ordinatların farkını alıyorum.
Bunun için ne yapacağım? B noktasının ordinatından A noktasının ordinatını çıkartıyorum. A eksi bir, eksi bir. Bakın şuradan şunu çıkartıyorum. Bölü iki A eksi eksi iki neye dönüşür? Artı ikiye dönüşür. Burası iki bölü üç olacak. Düzenleyip içler dışlar çarpımı yapalım. A eksi iki, iki A artı iki eşittir iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç A eksi altı, dört A artı dört, üç A'yı sağ tarafa, dördü sol tarafa alırsak A buradan eksi on bulunmuş olur. Evet, verilen doğruların birbirine paralel olduğu belirtiliyor, belirtiliyor. O zaman eğimleri nedir? Eşittir. Bu doğrunun eğimi nedir? Bakın burada biraz dikkat edeceğiz. Hemen üç dersek yanılırız. Niye? Y'nin yalnız kalması gerekir. Öyleyse dördü karşı tarafa bölü olarak alırsak doğrunun e, bu şekle geldiğini görürüz. Öyleyse bunun eğimine üç bölü dört. O zaman bunun eğimini ne yapacağız? üç bölü dörde eşitleyeceğiz. Böyle bir e, denklemden doğruyu bir böyle bir denklemi verilen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? Buluyorduk. Eksi a bölü b ile. Yani x'in katsayısının negatiflisini neye böleceğiz? Y'nin katsayısına böleceğiz ve üç bölü dörde eşitleyeceğiz. Zaten bunlar paralel olduğundan dolayı eğimleri eşittir. İçler dışlar çarpımı yapalım. altı n eksi dört n eksi dört. Bakın buradaki eksiye dikkat ediyoruz. Bu eksi içeriye dağıldığında eksi n eksi bir olacaktır. dördü de çarptığımızda bu hale gelir. Eksi dört n'i buraya alırsak on n olur. Burada eksi dört var. Buradan da n ne olur? Eksi dört bölü ondan eksi iki bölü beş bulunur. Evet, denklemleri verilen bu doğrular birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi birdir. Kapalı denklemi verilen doğrunun e, eğimini biz nasıl yazıyorduk? Eksi a bölü b ile. Bu doğrunun eğimi eksi k bölü m çarpı bunun eğimi ne? Eksi n bölü k. Bu neye eşit olacak eğimleri çarpımı? Eksi bire eşit olacak. E bunların her ikisi de eksi olduğundan dolayı ne yapabiliriz? Artı yapabiliriz. Eksinin eksinin çarpımı artı. Sonra k'lar sadeleşir. N bölü m eşittir eksi bir. N eşittir ne olur? Eksi m olur. Şöyle bir eşitlik verilmiş. O zaman burada n yerine ne yazabiliriz? Eksi m yazabiliriz. Getirelim. Şurada n yerine eksi m'yi yazalım.
Bura ne olur? iki m olur. M eşittir üç. N, m'nin negatiflisine eşit olduğu için n'de ne olur? Eksi üç olur. Bizden istenen ne? Bu ikisinin çarpımı. üç çarpı eksi üç de nedir? Eksi dokuzdur. Evet, örnekte verilen e, doğrular e, birbirine paralel olduğuna göre eğimleri birbirine eşittir. Şimdi ilk doğrunun eğimi A ancak sayı olarak belli değil. Bu doğrunun eğimi bulunabilir. Eksi üç bölü eksi ikiden nedir? Bunun eğimi üç bölü iki. Öyleyse bu doğruda A nedir? üç bölü ikidir. Çünkü bu şekilde e, bir denklem veriliyorsa eğim nedir? X'in katsayısıdır. E, madem ki bunun eğimi üç bölü iki ise ve bunlar da paralelse bu doğrunun eğimi de üç bölü ikidir. Dolayısıyla A üç bölü ikidir. A artı B. Şimdi bu nokta bu doğru üzerindeyse ne yapar? Denklemi sağlar. Y yerine üç, X yerine ne yazacağız? iki yazacağız. Çünkü buraya X, bura Y. Artı B. Şunlar sadeleşir. üç eşittir üç artı B. Buradan B ne bulunur? sıfır bulunur. A'yı ne bulmuştuk? üç bölü iki bulmuştuk. B eksi A soruluyor. B eksi A da nedir? Eksi üç bölü ikidir. Evet, e, bize bu kez doğrunun parametrik şekli veriliyor. Yani x, y'li hali değil de x ve y'nin ayrı ayrı bir başka harfle e, ilgili olduğu bir formatta veriliyor. Biz buna doğruların parametrik denklemi diyoruz. Eğimi bulabilmemiz için doğrunun x ve y'li halini bulmamız gerekiyor. Yani kapalı ya da açık denklemini. E, bunun için de t'leri yok etmemiz gerekir. T'leri yok etmek için burayı iki ile burayı üç ile çarparsak eksi altı t'ye altı t olur. Böylece t'ler yok edilmiş olur. Şurada yapalım işlemi. üç x eşittir eksi altı t artı dokuz. iki ile çarpıyoruz ikinci denklemi ikiye. altı t eksi dört. Taraf tarafa toplarsak şurada t'ler ne olacak? Birbirini götürecek. üç x artı iki y eşittir beş. beşi de bu tarafa alıp neyi uygulayayım? Gerçi almaya gerek yok. Ama fark etmez. Burada doğrunun eğimi nedir? X'in katsayısının negatiflisini y'nin katsayısına bölüyoruz. Eksi üç bölü ikidir. Evet, bize iki tane doğru denklemi verilmiş.
Bu doğruların arasındaki açının ölçüsü soruluyor. Öyleyse neyi kullanacağız? Eğim açılarını e, bulmamız gerekiyor ve bunun için de eğimi kullanmamız gerekiyor. Şimdi şu doğrunun eğimi nedir? Y'yi yalnız bırakırsak, bir yöntem bu tabi. Daha farklı da bulunabilir. Eksi x artı bir. X'i ne yaptık? Sağ tarafa aldık. Y yalnız kaldı. X'in katsayısı nedir? Doğrunun eğimidir. Öyleyse bu doğrunun eğimi ne? Eksi bir. E madem eğimi eksi bir ise bu doğrunun eğim açısı kaç derecedir? yüz otuz beş derecedir. Yani şurası yüz otuz beş. Şimdi şu doğru da benzer şekilde eğimi bulunabilecek bir doğru denklemi. Y'yi yalnız bırakalım. Kök üç x, ikiyi bu tarafa alıyorum. Eksi iki, y'yi sağ tarafa alıyorum. Bu durumda bu doğrunun eğimi ne oldu? Kök üç oldu. Eğimi kök üç olduğuna göre bu neyin tanjantıdır? altmış derecenin tanjantıdır. Öyleyse bu doğrunun eğimi, eğimi açısı kaç derece? altmış derece. Yani şöyle bir açısı olan bir doğru. Diğeri de yüz otuz beş derece olan bir doğru. Bize nere soruluyor burada? Şu açının kaç derece olduğu soruluyor. Artık bulduk sayılır. Burası kaç derece? kırk beş derece. Burada bir üçgen var. İkisinin toplamı yüz beş. Geriye kaç kalıyor? yüz sekseni çıkart, yüz seksenden çıkartırsak yetmiş beş kalıyor. Dolayısıyla aradaki açının ölçüsü yetmiş beş derece. Tabi burada e, doğrular arasındaki bir başka açı yüz beş ama şıklarda yüz beş olmadığı için e, cevap mecburen E'dir. Tabi bu tip sorularda bazen dar açı, dar açı veya geniş açı şeklinde belirtilebiliyor. E, biri bulunduğunda diğeri zaten bulunmuş demektir.